Herkese merhabalar. Bugün Kobo Clara HD e-kitap okuyucu kutu açılımını yapacağız. Aslında biz kutusunu açtık. İnceleme fırsatını bulduk. Sizlerle bunu paylaşmak istedik. Ürün piyasada 2600 lira, 2480, 2580 çeşitli platformlarda fiyatları bulunmakta. Biz D&R'dan kampanyadan 1999 TL'ye aldık. Açabiliriz. Ürün standby durumda, güç kapalı iken bu şekilde duruyor. Tabii bir tavsiye kitap yükledik içerisine. Ürünün şuradan içerisinden şarj aleti, sadece data kablosu, eski tip USB, o ve garanti belgesi çıkıyor. Ürünün boyutu bu şekilde. Herkese iyi günler diliyorum.